Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 15.000 kupaya çıkmaya çalışıyoruz. Yanımda babam var. Babamla oynuyorum. Bu arada az önce mega açtım. Şöyle. Arkadaşlar bu arada canım az kaldı. Tamam, iyi de aldık. Arkadaşlar biliyorsunuz bazı videolarımızın çoğu Nuls'a geçti. Ama bakın abone olmuyorsunuz. Zaten gerek yok ki arkadaşlar. Ben öyle abone isteyen YouTuber'larda yine değilim. Onlar gibi saçma değilim. O yanımda babam var yani babam zaten genellikle babalar Brawl Stars oynayamaz ama işte benim babam bir başka.
Yeniyoruz.
Arkadaşlar
Evet. Şu an sandığı kırıyoruz. Hiç şansları yok.
Arkadaşlar babam büyük konuştu.
Aa, şarjım bitiyor.
Ne kaç kaldı?
10.
Arkadaşlar babamın şarjı az kaldı. Birazdan videoyu bitireceğiz. Acaba
Hemen başladım başladım. Pat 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 pat. Evet. Üçü gitti. O da gitti. Bam.
arkadaşlar Grom babam, Mortis'i Mortal babam.
Max çok zor. Max çok güçlü.
Arkadaşlar kazandık.
İşte. Yine sandık.
Arkadaşlar 15.000 kupada şey açıyoruz. Arkadaşlar son maç.
Son mu? Şarjım bitiyor. Son maça hazırım.
Hadi. Arkadaşlar bunu kazanmamız lazım.
Evet.
Ve videonun sonunda efsanevi açacağız.
Hazırsanız başlıyoruz yok etmeye.
Arkadaşlar kulübümüz ben ve ben.
<laughs>
Katılabilirsiniz. Adım CR Ali. Mortis'i Mortal. CR Sutu oluyor genellikle. Arkadaşlar burada robottan düştü.
Seni koruyorum.
Oh. Yes.
Oo, bu kim?
Arkadaşlar ya. Çok güçlü.
Bitti işleri.
Evet. Arkadaşlar Allah. Arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar bu çok zor.
Hı.
Uzun sürdü.
Sandığımızı patlatmaya çalışıyorlar. Of, birini daha indirdik.
Arkadaşlar zaten bu videoyu izleyenler tabii ki de Brawl Stars oynuyor.
Şu bombayı da batırdı. Pat. O da gitti. Pat pat pat.
Ama yüklemenizi öneririm.
Pat.
Çok güzel bir oyun arkadaşlar. Öneririm. Arkadaşlar ya 3. level olmuş. Allah.
Bak yine kutumuza saldırıyor ya.
Arkadaşlar öldük.
Nasıl öldü? Yani bitiriyoruz.
Arkadaşlar galiba kaybettik.
Kaybetmeyiz, merak etme. Ha, karşı saldırı. Biz daha öndeyiz.
Evet, o yüzden kazandık.
Hı, dev bombayla patlatayım, pat pat pat.
Hepsini temizledik.
%25 kaldı. Hıa! Çabuk gelin, kutuya gelin.
Neden?
Kutuya saldırıyorlar. Oh.
Baba ooo!
Kutuyu koruyun, kutuyu. Hepsi burada. Kutuyu koruyun. Karşı saldırı 33, çabuk. Bas bas bas.
Dikkatli olmamız lazım. Yoksa yenecekler.
Son 6 saniye.
4, 3, 2, 1.
Aldık.
Arkadaşlar 15.000 kupa. Başardık. Arkadaşlar ve yeni dünya 15.000 kupa.
Yeni dünyamı.
Bak.
Aha. 15.000.
Arkadaşlar hepinizin hatırına.
Bakıyoruz. Ne çıkıyor? Yeni dünya.
Yeni dünya.
Dan. Kim?
Arkadaşlar ya.
Kostüm mü? Ne geldi? Jackie.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz yorumlara yazın.
Evet. Benim de bitti pilim.
Görüşürüz.
Görüşürüz.